Merhaba arkadaşlar, Arıza Servisi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere Windows sekiz nokta bir bilgisayarınızı nasıl fabrika ayarlarına çevireceğinizi, bilgisayarınızı nasıl sıfırlayacağınızı, tabiri caizse nasıl format atacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken iş bilgisayarımızın ayarlarına girmek. Bunun için Windows tuşuna basıp C tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ekranımızın sağ tarafında açılan ayarlara tıklıyoruz. Buradan bilgisayar ayarlarını değiştir diyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkan ekrandan güncelleştirme ve kurtarma diyoruz. Kurtarma diyoruz. Ve karşımıza bilgisayarımızı sıfırlayacağımız, format atacağımız veya fabrika ayarlarına dönüştürebileceğimiz seçeneğimiz çıkıyor. Bu seçeneğimiz her şeyi kaldırın ve Windows'u yeniden yükleyin seçeneği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu seçeneğe başlayın diyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarınız ilk aldığınız güne dönecek. Bütün her şeyi sıfırlanacak. Ee, güncelleştirmelerini yine internete bağlı olduğunuz takdirde kendiniz otomatik olarak yapabilirsiniz. Windows sekiz nokta bir kullanıcıları için söylüyorum. Gördüğünüz gibi kişisel bilgisayarınızı sıfırlayın seçeneği çıktı direkt arkadaşlar. Buradan ileri diyoruz. Burada arkadaşlar iki seçenek sunuyor bize. Bir, yalnızca dosyalarımı kaldır. İki, sürücüyü temizle. Ee, yani bizim burada bilgisayarımızı e, sıfırlamakta sıfırlamaksa amacımız sürücüyü temizle seçeneğini kullanacağız arkadaşlar. Ee, zaten o e, tıkladığınızda bilgisayarı yeniden başlatmanız gerektiğini söyleyecek. Bilgisayarınızı yeniden başlatacak ve e, format atma işleminiz, sıfırlama işleminiz başlayacak arkadaşlar. Bu işlem biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Vakit alıyor. Yani iki üç saatinizi alır bilgisayarınızı tamamen e, sıfırlama oluyor arkadaşlar. Eğer benim bu kadar vaktim yok, ben hemen e, bilgisayarımdaki virüsü veya şunu bunu temizleyeyim diyorsanız arkadaşlar e, buradan çıkıp buraya gireceksiniz. Dosyalarınızı et, e, etkilemeden kişisel bilgisayarınızı yenileyin kısmına geleceksiniz. Başlayın diyeceksiniz. Buradan bilgisayarınıza kısmi format atmış olacaksınız arkadaşlar. Bilgisayarınız komple sıfırlanmayacak. Ancak internetten indirdiğiniz dosyalarınız silinecek, güncelleştirmeleriniz silinecek. E, bilgisayarınız belli oranda temizlenmiş olacak. Ama e, Bluetooth'tan, Flash'tan, şuradan buradan aldığınız dosyalar silinmeyecek arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim.
Şimdi buradan da nasıl olacağını kısaca göstereceğim hemen hızlıca arkadaşlar. İleri diyoruz. Buradan da ileri diyeceğiz. Yenile dediğimizde bilgisayarımız kendini yeniden başlatacak ve işlem başlayacak. Bu işlem yaklaşık yarım saat ile bir saat arasında bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.